If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Tutturdum aslında. Tuttu. Şu an tutturduk zaten. Kıyafeti değiştireceğim. Çok belli ediyor arkadaşlar. Ben yeni çıktı diye biraz giyeyim diye, yani hevesimi alayım diye şey yaptım ama değiştirmekte fayda var arkadaşlar.
<laughs> Heves meves bırakmadılar.
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs>
Heves meves bırakmadı, yemin ediyorum bak. Abi çok fark var ya.
Abi ekip geldi.
Aynen çok fark var. Allah.
Yok, iki kişi mi? İki kişi.
Yok yok ekip.
Diyorum.
Aa yanımda da var. Aman tanrım.
İki kişi gördüm.
Lan nereye indim ben ya?
Ben direkt aşağı indim çatıya.
İki takım var.
Çok iyi,
Çok
Birini nak burada.
çok iyi, çok iyi, çok iyi.
iyi. Eser. Yalnız sulardasın Eser.
İyileştirmeye gidecek, izin vermeyelim. Bunlar o iki kişi abi. Geldin mi Sinan abi?
Alt kattayım. Alttan çıkayım bir.
Bekliyorum.
İlhan abi de geldi yanımda.
Aa sol bot mu bu?
Şeyden geliyor. Geldiğimiz yerden.
Tamam tek,
Aa iki tane, iki
Açık arazide eve koşuyor.
aferin, gel gel gel.
tane.
Ha, iki tane gerçek adam, gerçek adam bunlar muhtemelen.
Gerçek adam abi. Önce şunu vuralım. Açıkta duracak abi, gelin gelin. Hayır hayır hayır
Hayır.
Hayır hayır.
hayır, gelemez gelemez.
Beni burada.
Ya bir de çekmeye nasıl oynuyor ya?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oyna kal.
İlhan abi tava atabilir miyim?
At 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 abi.
Seni çekmeye çalışıyorum.
Aynen aynen at.
Havaya bundan her şey lazım buna ya.
Peki abi.
Çıkalım abi artık. Alan nereye verdi? 37.
Allah.
Hayır hayır.
Gel gel buraya gel, buraya gel.
Tövbe ya Rabbi.
Falan kalkanı kurdu yere bak. Hey, heyecandan. <laughs> Ulan Talha. <laughs>
Abi.
Yat lan.
Helal be.
Oy Enes. Ağzına tükürüldü Enes.
<laughs>
<laughs> Aynen aynen.
Kaptanda da Mosing varmış. Söyledin onu.
Bekle bekle, uzak dur benden. Hain insan, uzak dur benden. Çocuktan kurtulamadım gitti. <laughs> Tamam hadi bakalım, hızlı olursan alırsın.
İşte ben araba mı gördüm bunun içinde? Hayır.
Aynen.
Aynen araba durmuş içeride şurada.
Ya. Geldim abi.
Araba araba.
Ah.
Geldiler.
Oy.
<laughs> Adamlar nereye
<laughs>
<laughs> Adamlar arada kaldı
baktı bakacağını şaşırdı ya.
Aman ha.
abi.
Dur bir alabilirsin.
Talha hain. Talha ne yapıyor biliyor musun abi?
M24'ümü çaldım.
Abi ne yapıyor biliyor musun? M24'ünü niye nasıl çaldı biliyor musun? M4'ünü bıraktı. <laughs> Ben de aldım M4'ünü <laughs> vermedim.
Tane işte. M4'ü niye abi?
Şimdi?
M4'ü niye verdin lan?
<laughs> Sırf M24 için haine bak ya.
Ben aldım ben de İlhan abi şimdi. Acelesi yok.
Şimdi ben de M24'ü şimdi aldım. <laughs> Değişen bir şey olmadı.
Aslında var ya aşağı böyle buraları tepemizin.
Ah adam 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 adam. Önümde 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 önümde.
Nerede?
Oy.
Aman kalkanda kal, kalkanda kal.
Kaptan kaptan kalkan kur.
Kit basıyorum.
Nerede?
Abi hemen önümde, hemen önümde. Hah.
Bomba atıyordu.
Çok iyisiniz abi. Kit basıyorum.
Arkası var sanırım. Arkası sis attı.
Sağındakini ben vurdum, iki baygınları var. Oh, oy.
İlhan abi burada.
Oy öldü. Şuradaydı bu arada.
Nice nice.
Lootlarını alalım abi, hala 13 kişi var.
Nereden geldi abi? Arkadan geliyor millet abi.
Aşağıdan abi.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
800 sıradayım. Olur mu abi demiş. <laughs> Ya abi.
<laughs> Yazık kaptana, yeter.
<laughs>
Yeter lan yeter! Yeter!
Yeter yeter.
Evet. <laughs>
Yeter ulan. Neden olmasın abi? 10.000 dolar verdin de hayır mı dedik?
Baba. <laughs>
<laughs>
Hemen direkt paraya gidiyor adam ya. Oo şuraya bakın.
Abi İlhan abi çatla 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 İlhan abi sen de.
Aa!
Biden an çekeriz abi.
Gözükmez ki kalkan arkası. Ay ay.
Hayır Sinan abi.
Uy, daha sol var, sol var.
Aldım ben seni, gel. Öptüler mi Sinan abi?
Ya abi ponçiklediler beni.
Ya var ya onların ben.
Bunlar yatışta baba. Bunlar hiçbir şekilde göstermiyor.
Bunlar... Bu Sinan abi abime de vurana bakıyorum da burası da alan dışı.
Tamam bayıldı.
Uy.
Aynı anda vurduk lan. <laughs>
Aynen.
Kaptan şu
Şaka lan şaka, gül diye.
taraflarda bir yerdeydi ya.
Şurada şurada. İlhan abi görüyor musun oradan?
Ha, orada mıymış?
Bakayım.
Nerede kaptan?
Bak infoma bak.
O ağaçta mı?
Aynen.
Abi dikkat et. Ev bu arada tek olmayabilir abi, bayıldı çünkü. Ev geçti.
Oy çok güzel.
Ev
Ay arka arka arka.
Arka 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 kalkan yapın.
İlhan abinin arka. Bir sis atayım abi sana.
gördüm bir dakika.
Biz arkayı kolluyoruz İlhan abi.
Tamam tamam ben buradayım.
Hadi ver. Düştü.
Çok iyi.
Gel Sinan abi, ben de gel.
Beyler aşağı ineceğiz. Onları almamız lazım.
Sinan abi vurma hemen.
Geliyorum.
Tamam bekle abi. Sinan abi önce.
Onları almadan inemeyiz aşağıya baba.
Aynen aynen. Şunlara geldik.
Öyle bakma.
Bir dakikamız var beyler.
Arkadayım abi. Ben tutacağım arkayı.
Ev bakmıyor bile. Koştum.
Ben arabayla geleceğim. Bir kalkan sis bir şey yapsanız abi, ben direkt gireceğim.
Kalkan yok. Bende hiçbir şey yok abi. Sisi attım da.
Kuracağım da İlhan abi işte eğimde kurabilir miyiz kalkanı? Tek sıkıntı o. Eğim çünkü burası.
Ben kafa atacağım mecbur.
Kurdum İlhan abi kalkan. Bana gelebilirsen.
Evin bir body'si var.
Ben girmek zorundayım, canım yok.
Buraya da kurdum.
Ah be, kalkan basamadım.
Hayır Sinan abi.
Tamam ben girdim abi.
Bekle Sinan abi. Siz de bekle.
Belki size odaklanmazlar.
Kaptan arka altında da var birileri. Şurada.
Abi tamam geliyorum. Şu an canımı fulluyorum. Hiçbir şeyim yok çünkü.
Kenara geçiyor. Tamam ben aşağı geçtim.
Hayır hayır.
Kalkan basabilirsin buraya.
Gel Sinan abi gel.
Tamam ev baygın.
Çok iyisin.
Okey.
Arkamız ne oldu arkamız?
Arka öldü herhalde.
Oy ben nasıl geldim bilmiyorum. O şeyin arkasına mı vurdun İlhan abi?
Kit basa basa gelirse sıkıntı.
He aynen şunun arkasında.
Kalkanları salsana. Kalkan bana sal.
Oğlum düşün lan bunu.
Çok iyi. Bayıldı. Bir tane daha bitti.
Bu seninki miydi?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. İsmini hatırlamıyorum.
Aa. Bana başka bir yer attı.
Ha, burası öldü. Burası öldü. Tamam son kaldı. Sana vuran oldu.
Eğim var. Buradaki eğim var herhalde.
Tamam abi gel alırsın abi.
175 yönü.
Hah burada önümde.
Nerede?
Altta abi eğimde.
Ha burada burada. <laughs> Bak bak bak.
La bomba.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Hayır hayır.
Allah belanı, bomba sana çarptı.
何？お前はもう死んでいる。
Bomba sana çarptı lan.
Bitirtmesin de abi. Tamam tamam sıkıntı yok beyler. Solda İlhan soldan gelecek. Abi İlhan abiye destek.
Ama çıkmasın.
Beyler İlhan abiye destek. Beyler koşun. Sinan koş koş.
Hadi be.
Sinan koş.
Hayır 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 hayır.
Can nasıl abi? Ha vurdu vurdu.
Atladı, vur vur.
İşte bu.
<laughs>
<laughs> Ya,
Ay.
Aman
İlhan abi.
Ulan.
Adam çok güzel basket attı. Kafa attı.
İlhan abi. <laughs> Benden
Ya ben var ya bombaya attım. Kaptanın kıçına değdi.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Geri geldi baba.
Abi fark ettim, havada sekti.
abi bence intikam alıyorsun benden. <laughs>
La ben de ölüyordum. Ne biçim intikammış burada. Geberiyordum ben de.
Kıçıma mı vurdun sen?
Abi. Vallahi bak arkana değdi geri geldi.
Aman
Böyle bir şey yok ya.
Bombayı 90 attı kaptan.
Hadi çerçeveyi de aldık. Hadi iyiyiz hadi hadi hadi.
Hayırlı olsun.
Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım.
Artı 10 da aldık. Teşekkür ediyorum efendim. İşte bu. İşte bu.
Oy
Hemen bakıyoruz abi çerçeveye.
Bir win daha geldi.
çerçevenin şerefine ne yapıyorsun?